Hocam selam, aleyküm selam. Hulusi Bey'in üstadın diğer talebeleri arasında farkı var mıdır? Üstadın birkaç alim talebesi arasında olduğu söyleniyor. Kendisiyle tanıştınız mı? Allah tanışmayı nasip etti. Evvela benim hemşehrimdir. Yani ben de Elazığlıyım. O zat da Elazığlıdır. İkincisi mühim bir şey. Benim küçük kardeşim, benim küçüğüm olan Zihni Hoca, İmam Hatip 1. sınıftan itibaren daimi Hulusi Bey'in derslerinde bulunmuştur. O yönden benden çok kıymetlidir, çok şeydir yani, kıdemlidir Hulusi Bey'e. Ve Hulusi Bey 3 talebe yetiştirdim diyor. Birisi de bizim Zeyni Hoca'dır. Efendim ben de arada bir 20 sene gurbette kaldım. Yani 57'de Elazığ'dan çıktım, 77'de döndüm. 20 sene tam. Bu 20 sene zarfında tabii anam babam hayatta, senede bir iki gidip geliyoruz. O aralar görüyorum Hulusi Bey'i ama esas olarak 76'nın sonunda, 76'nın 11-12. aylarında gittik, evimi götürdüm yani. Ta 2097'ye kadar. 97 hapse girdiğim 96'ya kadar. 76-96 20 sene orada da aynı. Gurbet kadar da orada kaldım. 96'ya kadar orada kaldım. Bunun 10 senesi takriben 8 senesi, 9 senesi Hulusi Bey'in derslerini takip etmekle geçti. Allah'a şükürler olsun. Onun derslerini hiç kaçırmadım. Yani görmem onun derslerini dinlemek şeklinde oldu. Hulusi Bey medreseden alim değildir. Medreseden alim değil ama Osmanlı subayı, zabiti olduğu için onlar zaten medrese tahsil yapıyordu. Yani zabıt mektepleri, onlar zaten bir vasat hoca kadar ilim veriyorlardı. Yani oradan büyüme, subay okulundan çıkmadır yani Hulusi Bey. Arasındaki fark Hulusi Bey'in diğer talebelerle arasındaki fark yok. Yani Risale-i Nur talebesi ise, hakiki talebe ise, yani mesela Hüsrev ile Hulusi arasında bir fark yok. Feyzi ile Hulusi arasında bir fark yok. Ahmet Feyzi ile, ondan sonra Sabri ile, efendim ilk talebeleri Sıddık Süleyman'la, işte ne bileyim Şamlı Hafız Tevfik'le, bunlar ilk talebelerin birbirinden hiç farkı yoktur.
Bunlar halisane, muhlisane Risale-i Nur'a hizmet ediyorlardı. O farklı dedikleri ikinci kademe talebeler, gençler. Yani 29 doğumlu, 30 doğumlu, 31 doğumlu. Bizim abimiz neydi?
Hüsnü Bayram abi.
Hüsnü kardeş, Hüsnü abimiz 31 doğumludur. Benden 31'di değil mi?
87 yaşında efendim.
Ha, 87, 31 doğumlu. 40, ben de 41, demek ki 10 yaş büyük benden.
34'lü mü 35'li mi? 35'li.
35'li. 31 değil, 35'li evet. Yani o talebelerle bunlar arasında fark çok. Çünkü sonrakiler işin rengini değiştirdi. Yani onlar hizmetin tarzı değişiktir dediler. İstanbul'da bir ekip kurdular, bilmem ne ettiler. Bir Risale-i Nur'un işi değişti dediler. Eski talebelerini ne dinlediler, ne itibar ettiler. Ne de kimseyi onların yanına gitmesine müsaade ettiler. Yani dolaylı dolaysız bütün Nur camiasını onlardan uzak tutmaya çalıştılar. Onlarla onların arasında fark var. Ama esas temel Nur talebelerinin birbirinden hiçbir farkı yoktur.